Evet, 11 Haziran Cumartesi 2022 polis katliamı, daha doğrusu katleden 280 polis. Bu videodan önce gidip Gerilla Eğitim 1 Ev ve Çadırın Farklı adlı videoya kesin bakın. Burada iç içe geçmiş yapılar var dediğim gibi. Bunları bazı yöntemlerle patlatarak yıkmak mümkündür. Şimdi her şey şöyle oluyor. Bir ihbar geliyor. Polis emniyet, polis binası diyor. İş adamlarını paketledi, sorguluyor şeklinde bu deniliyor. Burada bir olay var şeklinde. Biz bu emniyet binasını kuşatıyoruz, tamam mı? Bu binada da iç içe geçmiş yapılar söz konusuydu. Onu da altını çizeyim. Anladın mı? Bir müddet buradaki meseleyi anlamaya falan çalışıyoruz. Ben orada kıdem subay olduğum aralık mı muhtemelen ya da subay olduğum aralık mı, anladın mı? Binayı kuşatıp bu iş adamlar hakkında bilgi almaya başlıyoruz. Tabi burada bu emniyet o ara bu iş adamlarının savcılığa falan teslim etmesi gerekiyordu, anladın mı? Ama bunun yerine oraya bir ara bir araba geliyor. Arabanın için para dolu. Meğer bu iş adamlarının parasıymış ve bu emniyet binasına girmek istiyor falan falan. Biz burada bu para dolu arabanın emniyet polis binasına girmesine izin vermiyoruz. Burada polisler tehdit etmeye falan başlıyor. Paranın gelmesine izin verin, iş adamlarına zarar verir falan falan, anladın mı? Burada bu polis kılığında şeyler bilmiyorum yani, anladın mı? 280 adet. En nihayetinde burada operasyona başlıyoruz. Burada dediğim gibi altın orta dünya yüzüğü, aynalı kılıçlar bu iç içe geçmiş yapıları patlatarak yıkılmasına neden olabiliyorlar. Yani bir dakikalık, iki dakikalık hamleler sonucu, anladın mı? Burada bu emniyet binasını full patlatarak yıktık yani, anladın mı? Burada bu içerideki iş adamları sonrasında yoğun bakıma falan kaldırıyor. Burada polislerin çoğu bu enkazdan kaynaklı ölmedi. Sonradan paketleyip katlettikleri, anladın mı? İşte bu olay böyle bir olaydı, anladın mı? Yani iş adamlarını paketlemiş, paralarını alıyorlardı sanırım bu polisler, anladın mı? Kuşattık. Tabi orada değil kural gereği zaten savcılığa teslim etmeleri gerekiyordu. Onu da yapmıyorlardı, anladın mı? Burada bazı temaslar kurduk. Hani verin iş adamlarının da sonunuz kötü olur falan falan diye, anladın mı? Bu polisler gerillacılık yapmaya çalışan polisler de, anladın mı? Galiba. En nihayetinde bir baktık araba gelmiş. Arabanın arkası paralarla dolu. Nereye? Polis binasına. Hadi lan amına koyayım. İş adamların parasını çalıyorlardı yani. Valla orada 2 dakikaya binayı patlatarak yıkıyoruz. Birçok polis burada enkazlar altına maruz kalsa da asıl enkaza maruz kaldıkları için ölmedi. Biz sonradan bizzat katlettikleri, anladın mı? Burada o iş adamları, bu binadaki iş adamları da yoğun bakıma kaldırılıyorlar, anladın mı? 280 adet polis de böyle katlettim, anladın mı? Beşken ben yani. Öncesinde temaslar kuruldu, kurmaya kalktım orada. Tabii subay olaraktan bu temasları ben kurmaya kalkıyorum. Pek ılımlı verimli geçmiyor. Artistlik lagara lugara yapıyor, anladın mı? Öyle söyleyeyim. Yani burada katledilmesi gerekiyordu. Anladın mı? Onların Valla işareti veriyorum. Bina patlayarak yıkılıyor. Burada ayna kılıç mı, altın orta dünya yüzüğü mü kullandım falan diyebilirsiniz. Valla bilmiyorum, kullandık bir yöntem. Bir anda yıkıldı binalar. Birçok kişi enkaz altında kaldı. Sonra buradaki polisleri bulup tek tek harcadık, anladın mı? Ondan sonra iş adamlarını çıkartıyoruz falan, tamam mı? Burada biraz zaman geçiyor tabii. Hızlıca anlattım şimdi ama anladın mı? İş adamlarının yoğun bakıma kaldırıldılar. Yani öyle yoğun bakımdaydılar en son. Bu iş adamlarını orada edindiğimiz bilgilerden iş adamlarını paketleyip bu polisler, anladın mı? Paralarını almaya giriştiler, anladın mı? Bu olay böyle bir olaydı. İşte 280 polisi neden katlettin, anladın mı? Böyle bir olay oldu orada. Biz emniyet polis binasını kuşatmıştık. Yeşil Bereliler ve Tugay'dan kişilerle kuşattık, anladın mı? Burada kıdem subay olarak temasları ben kuruyorum şey olaraktan bazı temaslarım oluyor. Hani durum nedir dedim, hani savcılığa teslim etmeniz gerekiyor. Yollayın savcılığa falan dedim, anladın mı iş adamı dedim. Yok moh moh dedik. Bunu konuşuyor. Şimdi ben anlamıyoruz hani bunlar ne yapıyor, neden böyle yapıyor, anladın mı, olay ne falan falan. Sonradan dank ediyor. Çünkü sonra bir araba geliyor. İçi para dolu. İş adamlarının parasıymış. Polis binasına girmek istiyordu, anladın mı? Burada sonuç olarak şunu dedik. Hani belli iş adamlarından parasını almaya kalktı bunlar diyoruz, anladın mı? Emri veriyorum, anladın mı? Yıkılıyor bina. Sonra pata pata ateşler ateşler, anladın mı? 280 polis burada katlediliyor. Yeşil Bereli ve Tugaylar tarafından. İş adamları kurtarılıp yoğun bakıma kaldırılıyor, anladın mı? Vesaire yani o polis kıyafetini terziye 5 milyona <laughs> dikiyor yani <laughs> dermişim vesaire, anladın mı? Şey olaraktan. Buradaki olay böyle bir şeydir. Bir müddet buradaki kuşattık ama meseleyi anlamaya çalıştık. Hani bu iş adamlarını savcılığa teslim etmeniz gerekiyor diye direttik, anladın mı? Filan falan. Olayı çözemiyorduk. Ta ki o para yüklü araba buraya gelene kadar, anladın mı? Bunlar o paraları bu emniyet binasına koyup, anladın mı? Orada zulalayacaklar mıydı? Hani iç içe geçmiş yapı vardı bu emniyet binasına. Büyük zaman dilimi farklı bir şekilde görünüyordu, anladın mı? Dedim hatta böyle zaman dilimi atlata atlata bu paraları oradan başka konumlara atlatabilirler miydi gibi gibi, anladın mı? Vesaire yani bilmiyorum, burada para dolu arabalar gelince bu polis binasına girmesine izin vermedik tabii, anladın mı? Burada girmeye çalıştı. En nihayetinde sonra şöyle tehditler ediyor polisler. O para dolusu paraların girmesine izin verin, yoksa iş adamlarını katlederiz, işkenceleri sikeriz falan diye tehditler etmeye de başladılar. Onu da altını çizeyim. Bu olaydan sonra ben direkt yıkın binayı dedim. Yıktık binayı. Dedim çoğu burada ölmüyor. Çoğunu sonra kurşunluyoruz yani, anladın mı? 280 polisi öyle katlediyorum, anladın mı? İş adamlarını sonra enkazdan çıkartıp yoğun bakıma kaldırılıyorlardı en son, anladın mı? İşte sonra ben sağa sola rapor veriyorum. Kimine <laughs> Kozmos kod adıyla raporu gönderiyorum. Kimine J1211 dermişim. Kimine de Kıdem Subay diye raporları ulaştırıyorum. Mesela neydi, olay nasıl oldu, ne oldu diye, anladın mı?
İşte 280 polis katliamının da olayı ardı arkası tam olarak böyle böyle gelişti. Haber geliyor. Polisler iş adamlarını esir tutuyor diye, anladım. Birkaç iş adamını paketlemiş ve esir tutuyorlardı. Burada temas kuruyoruz. Önce kuşatıyoruz emniyet binasını, anladım. <clears throat> Sonra temas kuruyoruz. Konuşmalar oluyor. Ne savcılığa teslim etmeniz gerekmiyor mu? Kurallar gereği savcılığa yollayın diyorum iş adamlarına, anladın mı? Kural böyle diyorum, anladın mı? Bir şeyler diyorlar, anlamıyoruz. Ta ki para yüklü bir arabalar gelince çaktık davayı. Paraların emniyet binasına girmesine izin vermedik, anladın mı? Sonra tehdit ettiler, iş adamlarına zarar veririz, paraları yollayın falan diye, anladın mı? En nihayetinde dedim polis kıyafeti giydiklerinde de bakmamak gerekiyor ama içlerinde gerçek polis de var sanırım şey olarak. Neyse vesaire. <laughs> Kurunun yanında yaşta girer. <laughs> Değer bir şey var bilmiyorum vesaire, anladım. Sonra ne oluyor? Dedim burada ayna kılıç ve altın orta dünya yüzüyle o binanın zaman dilimi sabitlenebiliyor bir yöntem var. Hatta bazı araçlar da var bu işi yapan, anladın mı? O iç içe geçmiş yapılar olduğu için iç içe geçmiş yapılara baskın yapmak daha zordur, anladın mı? Risklidir. Sanırım işte bu işleri maskeli beriler daha iyi yapıyor sanırım, anladın mı? Ama biz burada direkt binayı yıktık yani komple patlatarak yıkıldı, patlayarak yıkıldı o bina. İş adamları enkaz altında kaldı. Bazı polisler de enkaz altında kaldı. Çoğu kalmadı. Çoğunu sonra avladık yani. Anladın mı? Çoğu sağdı. Sonra pahelledik. İcaplarına bakılıyor çoğunun. Anladın mı? Sonra iş adamlarını kurtarıp yoğun bakıma kaldırıyoruz filan. Bu olay bu kadar bir olaydı. Ardından 3-5 yere rapor yolladım. Böyle böyle oldu. Böyle böyle tehdit edildi bizi polisler diye, anladın mı? Paraları yollayın yoksa iş adamına zarar verir diye bazı bazı karşı tehditlerde bulundular, anladın mı? Burada böyle bir durum vardı. Gittim hallettim bu şekilde yani. Tabi bu polislere işkence edildi mi falan falan oralara olabilir, anladın mı? Değil mi? Burada Tugay ve Yeşil Berelilerle bu işi yapıyorduk. Operasyonu yürüttük, anladın mı? Kıdemli subay olarak diyeyim. O ara bilmiyorum, subay da kendi olabilir, anladın mı? Hangi aralık? Bir aralık oldu da yani orada biraz temaslar kuruyorum. Mesele ne falan teslim edin. Savcılığa göndermeniz gerekiyor. Sorgulanın, anladın mı? Yollayın. Randevu falan falan. Yok mu diyor. Oyalıyorlardı. Anladın mı? Bir şeyler diyorlardı. Niyetlerini belli etmiyorlardı. İşte orada araba gelince para dolu arabalar gelince sonradan biz engelledik tabii bu para dolu arabaların emniyet binasına girmesini, anladın mı? Sonradan da tehdit etmeye başladı. Paraları yollayın, iş adamları zarar verirse, hatta şeyle ne deniyor, megafon mu deniyor? Onunla bağırıp durdular ama. Dedim saldırın dedim. Amına vurduk ortanın. Anladın mı? 280 polisle böyle katlediyorum yani. Orada olay böyle oldu. Sonra sağa sola raporlar falan yolladım. Böyle böyle oldu diye. Bu olaya dair valla öyle çok da uzun sürmedi ama biraz da uzun sürdü yani. Sonuçta benim polislerin çoğu enkazda ölmedi. Onları sonradan bizzat harcadık yani şey onlardan, anladım.
Böyle bir nerede oldu? Marmara'nın bir tarafına gerçekleşti bu olay, anladın mı? Bir emniyet binasının içinde burada iç içe yapılar vardı, anladın mı? Sanırım burada emniyet binasındaki iç içe yapıların polislerin kullanması yasaktı. Onu da altın çizeyim. Genelde istihbaratçılar kullanılırdı. Polislerin girmesi buraya, anladın mı? Disiplin cezası alır, açığa alınırlardı. Onu da altını çizeyim. Ama vesaire. Burada bu iş adamlarının parasını yollayın. Emniyet binasına girmesine izin verin o paraların dediler. Anladın mı? Sanırım değil mi? Orada zaman dilimi atlata atlata bu paraları bir şekilde oradan çıkartacaklardı vesaire, anladın mı artık? Böyle tehditler edilmeye falan başlandık. Anladın mı? Dedim amına koyun dedim. Koduk yani adamlarına, anladın mı? İş adamlarını da yoğun bakıma kaldırıyoruz. Birkaç iş adamı vardı burada. Emniyet tarafından esir edilip paraları alınıyordu. Görünen tablo, anladın mı? Paralarında emniyet binasına girmesine izin vermedik, anladın mı? Burada bu olayı böyle hallediyoruz. O emniyet binası full patlayarak yıkıldı. Dedim iç içe yapılarda patlayarak yıkılmalar oluyor, anladın mı? Böyle çatlama veya şeyli yıkılmadan ziyade pam pom diye patlama şeklinde yıkılmalar olur. Valla bu şekilde hallettim burada olayı yani, anladın mı? Temaslar sonucu da dedim zaten paralar gelene kadar bir şey söylemiyor. O lakoluga yapılıyor, anladın mı? Paralar gelince niyetlerini öyle anladık. Paraların da içeri girmesine izin vermedik, anladın mı? Ne kadar para geldi? Yani o ara gelen para 80 milyon TL civarındaydı ama sanırım daha da gelecekti ama biz çökünce buradaki paraların emniyet binası girmeye izin vermeyince bunlar sanırım parayı getiren polislere haber verip parayı buraya getirmeyin şeklinde bir şeyler diyor, anladın mı? Sonra onların da peşine düşüyoruz tabii. Bir ekip yollanıyor onlara, anladın mı? Sanırım daha fazla olacak toplamda 200 milyon TL civarı bir şey olabilir. Ama hani gelen para 80 milyon TL civarında bir şey. 80-90 milyon TL, anladın mı? Bu paranın emniyet binasına girmesine izin vermeyince de buradaki polisler tehdit etmeye falan başlıyor. Parayı verin, iş adamlarını hallederiz falan falan. Anladın? Polis kıyafeti giymişler, anladın mı? Altı çizeyim. Emri veriyorum. Binayı yıkıyoruz. 280 yakın polis katlediliyor. Tırnak içinde, anladın mı? İş adamları da yoğun bakıma kaldırıldı, anladın mı? Ve sonra dediğim gibi sağa sola rapor yapıyorum. Kimin altında Kozmos, kimin altında <laughs> bir şeyler yapıyorum vesaire. Kimin de kıdem subay ben de ya da subay artık neyse. Vesaire yani. Başka kod isimlerim var mıydı? Başka kurumlar için kullandığım falan diyebilirsiniz. Oralara bir şey diyemeyeceğim şimdi çıkartabildiğim. Bu 280 polisin hikayesi özet olarak böyle. Çok sürmüyor ama biraz da uzun sürüyor operasyonlar. Polislerin çoğu enkazdan ziyade sonradan harcanarak halledildi. Onu da söyleyeyim. Ama buradaki olay tam olarak anlattığım şekilde oluyor. Biz burayı Yeşil Bereli ve Tugaylılarla kuşattık. Anladın mı?
Bize gelen para yani keş olarak bulunan çok bizim emniyet binasına girmesine izin vermediği para 80-90 milyon TL civarındayken yani toplamda da 200 milyon TL yakın para gelecekti bu emniyet binası sanırım ama diğer şeylerine. Tabi bu iş adamları yoğun bakıma kaldırıldı. Tabi iyileşip meseleyi biraz sorup soruşturacaktık ama anladım. Sanırım onlar da sonradan iyileşince herhalde iyileşenler olmuşsa soruşturulmuştur. Daha çok orada görünen tablo dediğim gibiydi. Özellikle dedim sonrasında paraları emniyet binasına girmesine izin vermeyince de megafonla bağırıp tehditler edilmeye başlandı, anladın mı? Burada tabii o bekleyişler niyetlerini anlamak için beklediğimiz aralıklarda, anladım mı? Zaten o para dolu arabalar gelmeyince de orada pek olayı çağırmamıştık sanırım, anladım. Dedim hani orada benim daha çok dedim. Tamam sorguladığınız işe savcılığa teslim etmeniz gerekiyor. Kural bu. Kurallara uymazsanız zaten sikeceğim yani. <laughs> Amına koy. Anladın mı yani? Böyle diyorum. Sert açık bir dille, anladın mı? Filan falan oyalıyor filan bir şeyler diyorlar, anladın mı? Sonra bakıyoruz araba gelmiş. İç para dolu. Lan dedim aman okudularım dedim. Ben de görünürde polis kıyafeti giymiş. 4 kişi galiba, anladın mı? <coughs> Sonra megafonla da bizi tehdit etmeye başlayınca parayı yollayın, iş adamlarını tehdit, işkenceleri bir şey yaparız falan falan diye emri veriyorum. Bina patlayarak yıkılıyor. Ardından dedim çoğu enkazdan ziyade sonradan harcanarak öldürüldü. İş adamları hastaneye kaldırıldı. Enkazın altından çıkartıp hastaneye kaldırılıyorlar. Bu emniyet binasındaki iç içe yapılara dair aslında oradaki kural biraz öyleydi. Her emniyet binasında olamaz zaten. Bazı emniyet binalarında vardı. Ve buraları sadece istihbaratçılar kullanabilirdi. İstihbaratçılar dışında buradaki yerleri polislerin kullanması da suçtu. Hemen açalım. Kışkırtma tekmeyi yer cezalandırırlardı. Anladım. Onu da o şekilde söyleyeyim. Vesaire. İşte buradaki mesele de bu yani.